Herkese selamlar. C eğitim setimizin yirmi dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine switch case'leri iyice öğrenmeye çalışacağız. Bu derste sizlerle ne yapacağız? Bir karakter gireceğiz ve bu karakterin sesli harf mi, sessiz harf mi olduğunu bize söyleyen bir program yazmaya çalışacağız. Ve bu programı yazarken şunu unutmayacağız. Türkçe karakter desteği olmadığı için İngilizceye göre sesli ya da sessiz harfi bulmaya çalışacağız. Bunun için kullanıcıdan bir tane karakter girmesini isteyeceğim. O halde karakterleri char ile aldığımızı hatırlıyorsunuzdur. Character veri türü vardı ve ben kendime bir tane variable ismi gireceğim. Siz de kendiniz için girin bir tane. Ben letter diyeceğim. İngilizce harf anlamına gelen bu ismi tercih ettim ben. Şimdi kullanıcıdan bir tane harf girmesini isteyeceğim. Gördüğünüz üzere printf ile dedim ki kullanıcıya enter a letter dedim. Bir tane harf gir dedim. Ve burada harf olduğunu belirtmek için char karakter veri türünü seçtiğimden dolayı buraya yüzde C dedim. Tam sayı olsaydı yüzde D, float olsaydı yüzde F olduğunu unutmayın. Burada ampersand işaretimi yapıp letter'ımı yazıyorum ve böyle kullanıcıdan bir tane harf istemiş oldum. Şimdi switch case'lere artık ihtiyacım var. Switch case'leri yazarken harfimizi artık buranın içerisine atacağız. Şuraya letter diyeceğim ve gelen letter'a göre işlem yapacağız. Burada switch'in içerisine çektiğimiz karakteri attık ve switch anahtar görevi görüyor demiştik. Zaten İngilizce'de anahtar anlamına geliyor ve düşünün, bakın bunun anahtar olduğunu bilirsek, bakın birinci anahtar, ikinci anahtar, üçüncü anahtar hangisi açılacaksa ona göre işlem yapacağız. Şimdi girilen sayı A harfine eşitse bakın burada hiçbir şey yazmadık. Gördünüz mü? Boş bıraktım. Niçin? Çünkü zaten eğer A, E, U, O ve I harflerinden birini girmişse kişi İngilizce sesli harfleri girmiştir demektir. Ve her biri için ayrı ayrı printf yazmanın bir anlamı yok. Bakın break bırakmadığım için, şunlara break bırakmadığım için programdan çıkmayacaktır. Yani A da yazsam şuraya kadar gelecek, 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 i'de, i'de bir printf var. Bunu yazdıracak. Diyecek bu bir sesli harftir diyecek. Öyle break ile çıkacak programdan. Eğer bunlardan herhangi birini girmezse demek ki sessiz harf girmiş demektir İngilizce'de. O halde default olan çalışacak. Diyecek ki bunlardan herhangi birini girmedi bu çocuk. Demek ki default'u çalıştırmam lazım. Ne yazıyor default'ta da? yüzde C is a consonant. Yani bu bir sesli harf değil, bu bir sessiz harftir diyecek. Veya burada ne yazdık? Or not a letter veya bu bir harf değildir diye ekrana bir yazı yazdıracağız ve break'e ihtiyacımız yok. Niçin? Dedik ki zaten switch'in sonuna geliyor. Default değer çalıştığı için zaten bundan sonra herhangi bir kod olmadığı için direkt switch'ten çıkacak. O yüzden tekrardan buraya break yazmanıza gerek yok. Ha, break yazmak isterseniz de sorun yok. Break de yazarsanız hiçbir problem yaşamayacaksınız. Ancak burada şuradaki olayın mantığını anlamanızı istiyorum iyice. Ben A, E, U, O ve I yani İngilizce sesli harflerden birini girdiğim zaman tek tek buraya printf şunu basmak zorunda kalmamalıyım diyorum. Tekrar tekrar kod yazmak kötü bir yazılımdır.
Ne kadar kısa kod yazarsak o kadar iyi bir yazılım yapmış oluruz. Şu an gördüğünüz gibi A, E, U ve O ve i'ye herhangi birini girerse, hangisini girerse girsin, gelecek bakacak burada break var mı? Yok. Gelecek şunu çalıştıracak. Yine burada bir şey yok. Gelip bunu çalıştıracak, bir şey yok. Gelip burayı çalıştıracak, yine bir şey yok. En sonunda i'ye gelecek ve şuradaki printf'i çalıştıracak ve break ile programdan çıkmış olacak. Böylelikle daha kısa bir kod yazmış olacağız. Çünkü hepsinde de yine bu bir sesli harftir diye İngilizce yazdırıyorum. Tabi isterseniz bunları da Türkçe yazın siz. Şurada sesli harf, şurada şurada vowel ile sesli harf olduğunu, consonant ile sessiz harf olduğunu belirtiyoruz default değerinde. Bakalım çalışacak mı gerçekten? Dikkat edin, A harfini giriyorum. Tıklıyorum. Bakın A bir sesli harftir yazdı. Peki hemen şuradan U'yu girelim. U'nun da yine sesli harf olmasını bekliyorum ki öyle oldu. U'nun da sesli harf olduğunu söyledi. Tamam. Bunlar dışında ben B harfini girersem bakın B çalıştı. Diyor ki bu ya, ya sessiz harftir diyor veya bir harf değildir diyor. Veya ben buraya örneğin yedi sayısını yazdım. Enter'a tıklayınca bakın yine aynı şeye düştü. Niçin? Şunlardan herhangi birini, şu sesli harflerden herhangi birini görmezse direkt default'a düşüyor ve bu bir sessiz harf veya bir harf değildir diye bizi uyarıyor. Olay bundan ibaret. İsterseniz şöyle E'yi de girelim. Bakın bu bir sesli harf yazdı. İ'yi girersek yine bu bir sesli harftir diye bizim için yazdı. Bir işaret girelim. Herhangi bir işaret. Plus işaretini giriyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi bunun bir harf olmadığını tespit edip bana söyledi. Bu programda sesli ve sessiz harfleri bulmak için gerekli olan programı switch yardımıyla kodladık. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders switch'e son olarak bir örnek daha vereceğim ve switch konusunu da kapatmış olacağız.